Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda Paris Barış Konferansı, İzmir'in İşgali ve Amiral Bristol raporunu göreceğiz sevgili dostlarım. Peki arkadaşlar, Paris Barış Konferansı 18 Ocak 1918 tarihinde toplanmıştır. Toplanma nedeni nedir arkadaşlar? Birinci Dünya Savaşı sonrası mağlup devletlerin durumlarını ve bu mağlup devletlerle yapılacak olan barış anlaşmasının şartlarının görüşüldüğü konferans Paris Barış Konferansı'dır. Bunu arkadaşlar bilelim. Konferans arkadaşlar tüm ittifak devletlerle barış görüşmesi yapılmış. Kimlerle yapılmış? Almanya ile yapılmış, Avusturya ile yapılmış, Macaristan'la yapılmış, Bulgaristan'la yapılmış ama Osmanlı Devleti ile yapılmamıştır. Peki neden Osmanlı Devleti'ni ayrı tutmuşlar? Çünkü arkadaşlar Osmanlı Devleti'ni daha aralarında ne yapamadılar arkadaşım? Paylaşamadılar. Neden paylaşamadılar? Rusya savaştan ayrıldı. Paylaşma planları değişti. Bir de savaş sonrası bu devletlerin çıkarları da değişmişti. Savaş öncesinde İngiltere sürekli mavi boncuk dağıtmıştı her devlete. Bana gelin, bana gelin diye. İngiltere Birinci Dünya Savaşı öncesinde ittifak bloğundaki devletleri kendisine çekmeye çalışmıştı. Amacı buydu ama savaş sonrası aynı amacı ne yapmamıştı? Aynı politikayı uygulamamıştı. O yüzden arkadaşlar çıkarlar değişince de paylaşımda ne oldu? Değişti. Peki arkadaşlar, Paris Barış Konferansı hakkında bir özelliğimiz daha. Burada sömürgecinin adı manda ve himaye olarak değişmişti. Neden değişmişti? Çünkü ABD savaşa girerken sunduğu şartlar olan Wilson prensiplerinden bir maddesi sömürgecilik kalkacaktı. Bundaki amaç arkadaşlar Wilson prensiplerine ters düşmemektir. Peki dünya barışını korumak için Milletler Cemiyeti kurulacaktı. Diğer adı arkadaşım neydi bunun? Cemiyeti Akvam'dı. Arkadaşlar kurulduğu yer Paris Konferansı. Kurulmasını etki eden devlet ABD. Kurulmasını etki eden devlet adamı Wilson. Ama ABD kurulması etki etmesine rağmen buraya üye olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü ABD'nin Monreo doktrini arkadaşlar. Monreo doktrini arkadaşlar bu ters olan bir uygulamadır. Peki tamam. Milletler Cemiyeti kuruldu. Milletler Cemiyeti Birinci Dünya Savaşı sonrası kuruldu. Ama arkadaşlar Milletler Cemiyeti İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasını önleyemediği için başarısız bir cemiyettir. O yüzden Birinci Dünya Savaşı sonrası diyecekler ki sen İkinci Dünya Savaşı sonrası diyecekler ki Milletler Cemiyeti sen bu işi beceremiyorsun diyecekler. Ne yapacaklar arkadaşlar? Yerine Birleşmiş Milletleri kuracaklar. Yani Birinci Dünya Savaşı bitti. Birinci Dünya Savaşı bitti. Yerine Milletler Cemiyeti kuruldu. İkinci Dünya Savaşı arkadaşım çıkınca Milletler Cemiyeti'nin başarısı oldu, ortaya çıktı. Peki Savaş öncesi İtalya'ya vaat edilen İzmir ve çevresi Paris Konferansı'nda kime verilmiştir? Yunanistan'a verilmiştir. Neden? Çünkü İngiltere'nin artık çıkarı değişti. İngiltere sömürge rakibi olan Almanya'yı yendi. Bu yüzden savaşacak bir rakibi yok. Savaşacak bir rakibi olmadığı için de İngiltere'nin artık İtalya'ya ihtiyacı yok. Yani İngiltere savaş sonrası değişen çıkarlarından dolayı Akdeniz'de güçlü bir İtalya istemiyor. Süveyş Kanalı'nda güçlü bir İtalya istemiyor. Bu yüzden arkadaşlar İngiltere savaş öncesi İtalya'ya vaat ettiği İzmir ve çevresini kime verdi? Yunanistan'a verdi. Akdeniz'de ne var Akdeniz'de? Süveyş Kanalı var. Peki Süveyş Kanalı'nın önemi neydi? İngiltere'nin sömürgelerine giden bir bağlantı noktasıydı. Peki kendinizi İtalya gibi düşünün. Savaşta taraf değiştiriyorsunuz. Peki siz Birinci Dünya Savaşı'nda İtalya'yı iyi anlıyor musunuz? Ben anmıyorum. Taraf değiştirmiş arkadaşlar. Hainlik yapmış. Peki İtalya'yı düşün arkadaşlar. Batı Anadolu için taraf değiştiriyor. Adını haine çıkarıyor. Ama savaş sonrası sana bunu vermiyorlar. Tepki gösterirsin. İtalya tepki göstererek konferanstan arkadaşım terk etmiştir. Bu da İtilaf devletleri arasında ilk görüş ayrılıklarının yaşanması neden olacak arkadaşlar. İtalya bu olaydan sonra bir daha İtilaf devletleriyle eski samimiyeti, eski dostluğu kalmayacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Peki arkadaşlar, Yunanistan konferansta bir uyanıklık yapmıştır. Demiştir ki İzmir ve çevresinin nüfus yoğunluğu Türk değil Rum'dur demiştir. Peki neden Yunanistan bunu diyor? Çünkü ne demişti Wilson prensipleri? Osmanlı toprakları içerisinde hangi bölgede hangi çoğunluk varsa orada onun yönetimi kurulacak diyor. Yani Yunanistan bu bölgeyi işgal etmekte kendini ne gösteriyor? Haklı göstermeye çalışıyor. Peki neye göre haklı göstermeye çalışıyor? Wilson prensiplerine göre arkadaşlar kendini haklı göstermeye çalışıyor. Bunu da arkadaşlar unutmayalım. Ve Yunanistan demiş ki bölgede Rumlara zulüm yapılıyor demiştir. Ve Yunanistan bu tezleri doğrultusunda İzmir ve çevresinin işgalinde ne kazanmıştır? Bir nevi kendine hak kazandırmıştır. Bunu da arkadaşlar unutmayalım. Peki arkadaşlar başlığımız şimdi İzmir'in işgali 15 Mayıs 1919 tarihinde arkadaşlar yapılan arkadaşlar işgaldir. Peki İzmir'in işgalinde arkadaşlar şunlar yapılmıştır. İzmir'in işgali. İzmir ve çevresi 1. Dünya Savaşı öncesi kime vaat edilmişti? İtalya'ya vaat edilmişti. Ama savaş sonrası İtalya değil kime verildi? Yunanistan'a. Bakın bu Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'na ters bir uygulamadır. Çünkü Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'yla İzmir ve çevresi kime verilmişti? İtalya'ya.
Peki arkadaşlarım, Paris Konferansı'nda Yunanistan yine az önce anlattığım gibi bölgenin Rum olduğunu, bölgede Rum katliamı yapıldı, Rumlara zulüm yapıldığını ortaya koymuş. Yunanistan'ın bundaki amacı şudur: bölgeyi işgal ederken kendini haklı göstermek ve dünya kamuoyunun tepkisini çekmemek. Çünkü Yunanistan şunu diyor: abicim diyor, bu bölgenin nüfus yoğunluğu Rum olduğuna göre bu bölgenin bana ait olması gerekiyor ve Wilson prensiplerine dayandırdığı bu ülkeye göre bölgeyi işgal etme hakkını Paris Konferansı ne yapmıştır? Elde etmiştir. Peki 15 Mayıs 1919'da arkadaşlar Yunanistan İzmir'i işgal etti. Peki ben size şunu söylemiştim. Mondros sonrası İngiltere, Fransa, İtalya ve arkadaşım Yunanistan Anadolu'da işgalde bulunan itilaf devletleriyken halkın işgaline en fazla tepki gösteren devlet kimdir? Yunanistan'dır. Neden? Çünkü Yunan işgalleri işgallerin geçici değil kalıcı olduğunun nesidir arkadaşım? Göstergesidir. Bakın burada bir bilgi daha var. Biz Birinci Dünya Savaşı'nda savaşmamamıza rağmen Anadolu'da işgalde bulunan devlet Yunanistan'dır. Bu bilgiyi de arkadaşlar unutmayalım. Peki arkadaşlar, İzmir'in işgali, işgallerin geçici değil kalıcı olduğunu arkadaşlar ne yapmıştır? Göstermiştir. Kuvayi Milliye'nin kurulmasını arkadaşlar hızlandırmıştır. Çünkü halk işgallere karşı arkadaşlar artık tepki göstermeye başlıyor. Peki halkın milli mücadele olan katılımı arkadaşlar İzmir'in işgali arttırmıştır. Normalde bu işgalin bizi olumsuz etkilemesi gerekirken halkın milli mücadele olan katılımı arttığından dolayı bir nevi milli mücadeleyi olumlu etkilemiştir arkadaşlar. Peki arkadaşlar, burada neyi bileceğiz? Bakın isimler var. Gazeteci Hasan Tahsin. Şunu ben düzelteyim. Gazeteci Hasan Tahsin. Arkadaşlar önemlidir. Bu 2016 YGS'de arkadaşlar sorulmuş bir soruydu. Evet, 2016 YGS'de soruldu. İzmir'de Yunan ordusuna ilk kurşunu sıkan kişi gazeteci Hasan Tahsin'dir arkadaşlar. Bunu bilelim. Albay Süleyman Fethi Bey. Bunu da bileceğiz arkadaşlar. Yunanistan İzmir'i işgal ettiğinde Yaşa Venizelos demediği için Yunan askerleri tarafından öldürülen asker arkadaşlar Albay Süleyman Fethi Bey'dir. Bunu da bilelim. Peki arkadaşlar, bu da önemli bilgidir ha. AYT'ci arkadaşlar buna dikkat edecek. Mustafa Kemal İzmir'in işgaline ilk kez Samsun raporunda karşı çıkmıştır. Bunu bilelim. Evet. Mustafa Kemal İzmir'in işgali haksızdır, haksızdır diyerek İzmir'in işgaline ilk kez Samsun raporuna karşı çıkmıştır. Ama Mustafa Kemal İzmir'in işgalini yurt genelinde arkadaşlar Havza Genelgesi'nde tüm Anadolu'yu İzmir'in işgalini protestoya çağırmıştır. Unutmayın. Bakın Mustafa Kemal ilk nerede karşı çıkmış? Samsun raporunda. Peki Mustafa Kemal İzmir'in işgalini yurt genelinde protesto edilmesi nerede istemiştir? Havza Genelgesi'nde protesto edilmesini istemiştir.
Peki geçtik Amiral Bristol raporu. Yunanistan Paris Konferansı'nda ne demişti bize? İzmir'in nüfus yoğunluğunun Rum olduğunu, bölgede Rum katliamının yapıldığını söylemişti. Ve Amerika bu olayın doğru olup olmadığını araştırmak için, yani Batı Anadolu'da Rum iddialarını araştırmak için bölgeye bir heyet yolluyor. Bölgenin demografik yapısını araştırmaya yolluyor. Ve bu olay sonucunda arkadaşlar Batı Anadolu nüfus yoğunluğunun Rum değil Türk olduğunu ve bölgede Rum katliamı yapılmadığını ortaya koymuştur. Yani arkadaşlar Amiral Bristol raporu bize neyi göstermiştir? 1. İşgallerin haksızlığını, 2. Milli mücadelenin haklılığını ortaya koyan uluslararası belgedir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiysek beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.